Şu an size pil ile çalışan otomatik sensörlü dezenfektan cihazımızın kurulum videosunu çekeceğiz. Arkasında askı aparatları, delikleri bulunan ürünümüzün öncelikle iç kısmını açabilmemiz için pimini kullanarak iç kısmına bakacağız. Bu şekilde.
Başladı.
İç haznemizi oluştuktan sonra doldurma kabını dışarı çıkartıyoruz ve iç kısım. Cihazımız 8 adet kalem pille çalışmaktadır. Pil kısmına ulaşıyoruz.
Kayıt.
Doldurma haznesinin arkasındaki pil kutusuna ulaştığımızda kapağımızı açıyoruz ve pillerimizi şekildeki görseldeki gibi yerleştiriyoruz.
Kayıt.
Pillerimizi yerleştirdikten sonra pillerimizin kapağını kapatıyoruz ve haznemizi dezenfektan doldurabilmek için hazne kapağını açıyoruz ve dezenfektanımızı yerleştiriyoruz içerisine.
Başla.
Dezenfektan dolu haznemizi yerine yerleştirdikten sonra yan kısımda bulunan iki tane düğme ile yoğunluğunu ayarlayıp en alttaki düğme ile ise sensörün açılıp kapanmasını sağlıyoruz. On off yazıyor zaten onun üstünde. Ondan sonra sistemimizi komple kapatıyoruz ve cihazımızı sonunda kullanır hale getiriyoruz.